Merhaba arkadaşlar, Uzaktan'ın kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce de kanala abone olup videoyu beğenip bana destek olmak isterseniz çok sevinirim. Bir de yorumlarınızı da bekliyorum aynı zamanda. Şimdi videoya geçelim. Yorumlarınızı okudum arkadaşlar. Çoğunuz demişsiniz ki yani bu özellikler yeterli kalmıyor aslında. Yedek kalmamıza yetecek kadar <laughs> bir yeteneğimiz var şu anda. Ben de dedim ki bu Pendikspor maçında finalde bizi şampiyon yapan, yani şampiyon dediğim bir üst lige çıkaran golü attığı için Uzaktan'ı bir ödüllendirmemiz gerektiğini düşünüyorum dedim. Ve her özelliğine artı bir ekleme yapacağım şimdi. Bence böyle bir ödüllendirme sistemi güzel olabilir ve bizim de gelişmemizi, daha iyi yerlere gelmemizi sağlayabilir. Şu an gördüğünüz özelliklere bütün hepsine artı bir puan ekleyeceğim. Böylelikle de mevcut yeteneğimiz 119'dan 138'e çıkmış oluyor ki gayet iyi bir duruma geldi. Şimdi en son Eyüpspor'a kiralanmıştık. O kiralama sonrası 5 milyon euro bir opsiyon vardı. Zorunlu opsiyon değil ama bakalım Eyüpspor bizi alacak mı? İlerledikçe göreceğiz. Transfer dönemine doğru ilerleyelim. İlerlerken 6 Haziran'a geldim ve şöyle bir bildirim gördüm. Milli takım görevinde diyor ve baktığımda milli takıma seçilmişiz. Forvet pozisyonunda 138 mevcut yeteneğimiz var şu anda. Mustafa Hekimoğlu 144 puan. Semih Kılıçsoy da 159 mevcut yetenekle. Kadroda biz milli takımda 3. forvet pozisyonundayız. Milli takıma seçilmek gayet iyi bir başarı şu anda bizim için. 24 yaşındayız. Ödüllendirme sistemi yaptığımız <laughs> için işe yaradı sanıyorum. Türkiye ile Arjantin bir hazırlık maçı yapmış ve o maçta 72. dakikada oyuna girip 80 ve 85. dakikada 2 gol atıp maçı 2-2'ye getirmişiz. Çok olumlu ilerliyoruz şu anda. Ve Eyüpspor'da sanıyorum ki 5 milyon euro teklifi yapmış. 5 milyon euroluk teklifi Trabzon kabul ediyor ama uzaktan Eyüpspor kulübünü sözleşme teklifini reddetmiş arkadaşlar. Uzaktan Eyüpspor'a gitmek istemiyor. Uzaktan kaleyi bulan, önüne konan ilk teklifi imzalamayacaktı zaten. Çok anlamsız diye de bir tweet gelmiş. Ve 2 Temmuz itibariyle de Trabzonspor'a geri dönmüş oluyoruz. Eyüpspor'un teklifini kabul etmedik. Trabzon ile de 2031 yılına kadar bir sözleşmemiz bulunuyor. Trabzon'un kadrosuna baktığımızda da şu anda mevcut yeteneğe göre 138 puanla birinci forvet pozisyonundayız. Trabzon'da kalacak mıyız, gidecek miyiz acaba? Arkadaşlar çok ilginç <laughs> bir görüntüyle karşı karşıyayım şu anda. Trabzonspor bizi kaptan yapmış. Neden kaptan yaptı? Liderliğimiz 15 falan diye herhalde. Şimdi de ligin ilk maçına çıkacağız. Başakşehir karşısında. Kariyerimizi baltalayan Başakşehir karşısında ilk maçımıza çıkacağız. Bu arada hazırlık maçlarında da 6 maç oynayıp hiç gol ve asist yapmamışız. Başakşehir maçı da 0-0 bitiyor. Ve sonraki rakibimiz de reddettiğimiz Eyüpspor olacak. Eyüpspor karşısında 9.1 puanla oynuyoruz ve 2 gol buluyoruz. Biri penaltıdan olmak üzere. İlk golle Mora ortaladı. Uzaktan kafasını vuruyor ve böyle bir gol. İlk golümüz, ikinci golle penaltıdan Sahayı avlıyor. Şöyle bir haber gördüm. Vieira Barış Alper'in performansından memnun diye. Diğer takımları merak ettim. Kimler var kimler yok diye bir bakalım isterseniz sizler birlikte. Galatasaray'ın başında Patrick Vieira var. Kadrosuna da şöyle bakalım. Forvet'te Sargent, sağda Barış Alper, solda Asadi. Orta sahada Can Bozdoğan, Fagioli ikilisi, arkalarında Salih. Solda İsmail diye bir rejem var sanırım. Stoper ikilisi de Sanchez Nelson sağ bek. Sağ bekte Jelert. Kalede de Uğurcan var. Yedeklerde de böyle İrfan Can Eğribayat falan gelmiş. Taha Altı kardeş. Sara hala takımda. Galatasaray'da durumlar böyle. Fenerbahçe'ye geldiğimizde Roger Schmidt teknik direktör. Kadrosuna baktığımızda da Oscar diye bir rejem var forvette. Bence biz daha iyiyiz. Solda Almada, ortada Szymański, sağda Almqvist. Orta saha gerisinde de Zafeiris'le Amrabat var. Sol bekte Mika Faye, stoper ikilisi Cenk, Metehan ve Mert Müldür sağ bekte. Metehan Fenerbahçe'ye gitmiş. Kalede de Ertuğrul var. Yedeklere baktığımızda da En-Nesyri hala burada. İsmail Yüksek var. Enes Ünal burada. Çağlar takımlı Ayberk Karapo var. Fenerbahçe'de de durumlar bu şekilde. Beşiktaş'a geldiğimizde de Domenico Tedesco takımın başında. Kadroya baktığımızda forvette Muç oynuyor. Solda Kalako, sağda Gruda, orta sahada Fernandes, Orkun Kökçü gelmiş Beşiktaş'a. Arkalarında Yunus Emre var. Sol bekte Yasin. Stoper ikilisi Aytuğ ve Serdar. Sağda Koyade, kalede Altay var. Yedeklere baktığımızda Kazımcan falan var. Ben Diaz gelmiş. Ryan Bania var. Diğerleri de bu şekilde Beşiktaş'ta. Hazır bunlara bakmışken de oyunculara da bir bakalım dedim. Kenan'da durumlar bu şekilde şu anda. Hala Juventus'ta. Özellikleri de bu şekilde bambaşka ilerlemeye <laughs> devam ediyor. Arda Güler'e geldiğimizde o da Real Madrid'de hala Manchester City tarafından isteniyormuş. Özellikleri bu şekilde. Bir Burgos'a gitmiş mi? Sanki bir şeyler olmuş ama 35 maça çıkıp bir gol atmış. Real Madrid'de de 156 maçta 38 golü var. Kenan'ın kaç golü vardı? 191 maçta 40 golü var Kenan'ın da. Semih de Manchester United'a gelmiş arkadaşlar. Ondan önce Newcastle'da 151 maçta 55 gol atmış. Manchester United'a da bu sezon gelmiş. 2 maça çıkmış. Özellikleri de bu şekilde. Merak ettiğiniz oyuncular varsa yorumlara yazarsınız. Onlara da bakarız. Şimdilik aklıma gelen bunlar var. Dediğim gibi yorumlara yazın. Diğerlerine de bakalım merak ettiğiniz kişiler varsa. Takımlar da aynı şekilde merak ettiğiniz takımları da söyleyebilirsiniz, bakarız. Bütün takımlara baktık. Kendi takımımıza bakmadık. <laughs> Trabzonspor'da da Giorgi Contini teknik direktör. Taktiğe baktığımızda da 3-4-1-2 dizilişinde oynuyoruz. Stoper üçlüsü Emirhan, Bah ve Tayyip Talha var. Sağda Vegant, orta sahada Mithat Berat, solda Mora, 10 numara pozisyonunda Muhammed Çam ve forvet ikilisi Draguş'la uzaktan. Yedeklerde Danilo Sikan falan var. Başka tanıdık isim Yunus Akgün gelmiş. Başka tanıdık isim şöyle aşağı doğru kaydırayım, siz <laughs> görürseniz yazın. Ağustos ayında Trabzonspor'da ayın oyuncusu seçiliyoruz. Trabzon tweet atmış ve Süper Lig'de de ayın ödülünü alıp teknik direktörümüze adamışız. Adam dehşet oynadı, hak etti. Uzaktan son zamanlarda oyununu çok geliştirdi falan filan diye tweetlerde var. Sivas karşısında da bir gol buluyoruz. Sağ tarafa bıraktı Vegant. Çalımını attı, içeri sokuldu, sola çevirdi, uzaktan içeride bitiriyor. Hakem yine bir şeyler yaptı da offside offside diyecekler sandım yine. <laughs> Bu arada Uğurcan da El Nasır'a gitmiş. Galatasaray'daydı. Haberlerde çıkana göre de Trabzonspor'la 4 yıllık bir sözleşme imzalamışız. Sözleşme detaylarına baktığımda da bitiş tarihi 2033'e kadar uzamış. Avrupa Ligi'ne katılım priminde de 205 bin euro alacağız. Türkiye Kupası şampiyonluğunda da 165 bin euroluk bir prim belirlemişler. Sezon içerisinde 10 gol atarsak da 160 bin euroluk bir prim alacağız. Maaşımız da 2 milyon 653 bin euroya çıkmış yıllık olarak. Vergi sonrası da 2 milyon 120 bine düşüyormuş. A takım kalitesinde bir santrafora dönüşüyoruz yavaş yavaş diyebiliriz. Bandırmaspor'u 5-2 yeniyoruz ve 10 puanla oynuyor uzaktan. Abarttık mı acaba diye düşünüyorum ya. Gerçi bir puan ekledik sadece, bir şey yapmadık ki. Dal harika bir pas uzaktan sağ çaprazdan bitiriyor. Mora içeri sokuldu. İçeriye çevirdi uzaktan, yakından kafayla <laughs> atıyor golünü. İkinci golde böyle. Motep ortası uzaktanın kafası direkten dönüyor ve tamamlıyor tekrar. Ve son golümüzde kornerden açılan ortaya kafayla atıyor golünü uzaktan. 4 gol attığımız ilk maç sanıyorum bu. Bir maçta 4 gol attığımız ilk. Transfer dönemi de bitti. Bu sene Trabzonspor'un kaptanı ve forveti olarak kariyerimize devam ediyoruz. Süper Lig'de çıktığımız 5 maçta 7 gol, 2 asistlik bir performansımız var. Transfer döneminin bitişinde, yani 21 Eylül'deyiz. Transfer döneminin bitişine biraz geçti. Piyasa değerimiz 8 milyon euro ile 24 milyon euro arasında yükseldi. Emirhan savunma arkasına bir top çıkarıyor. Switch içeriye çeviriyor ve uzaktan yakından, öyle de deyince çok şey olmuyor. Uzaktan <laughs> golüyle 1-0 öne geçiyor Kocaeli Spor karşısında Trabzonspor ve maçı da 2-1 kazanıyoruz. İnanılmaz bir sıçrama yaşayan uzaktan Kayseri Spor karşısında da 2 gol buluyor. Karşı karşıya harika bir gol. Sarı kartla yemiş. İlk golü böyle atıyor Kayseri'ye karşı. İkinci golle de Arif soldan geliyor. Tekrar aldı topu. İçeriye ortası kafayla uzaktan kaleyi bulan kaleyi bulmaya devam ediyor. Uzaktan kaleyi bulandan harika bir performans izledik. Haberleriyle gururlanmaya <laughs> devam ediyoruz. Basın uzaktanı selamlıyor. Biz de selamlıyoruz. Gaziantep karşısında da bir golümüz var. 3-0'a getiren golü atıyoruz. Keyan sağdan içeriye ortası uzaktan kafasını vuruyor ve golü atıyor.
Bu arada gol olmayan maçları falan göstermiyorum, haberiniz olsun. Galatasaray karşısında da bir gol buluyoruz. Uzaktan içeriye sokuluyor. Geriye pasını verdi Vegan. Tekrar paslar. 2'ye 1'ler ve harika bir gol. Galatasaray'ı da 2-0 yeniyoruz. Trabzon'a karşı da penaltıdan bir golümüz var ve maçı 1-0 kazanmışız. Tarihlerimiz 13 Ocak 2030'u gösteriyor şu anda. Özelliklerimiz bu şekilde. Ve mevcut yeteneğimize baktığımızda da 142'ye yükselmiş. Kaç yapmıştık hatırlamıyorum da. Yükselmiş <laughs> sanıyorum 142'ye. 142 olmuş diyelim. Oyun karakteristiğine de kayarak topa hamle yapmaz diye bir karakteristik eklenmiş. Piyasa değerimiz de 13,5 milyon euro ile 41 milyon euro arasına yükselmiş. 21 maçta da 14 gol bulmuşuz. 5 asistimiz var. Şu an bizle ilgilenen bir takım gözükmüyor ama sanırım bu sezon Trabzon'dayız. Antalya karşısında da bir gol atmışız. Mustafa içeriye ortalıyor uzaktanın kafasıyla. 1-0 maçı kazanıyoruz. Uzaktan golümüz yok galiba ya. Uzaktan gol atar diye açtık bu kariyeri aslında en başta. <laughs> Düşünce o yöndeydi de uzaktan golümüz çok yok. Hatta ceza sahası dışından bir tane free kick'imiz falan var. Başka da bir şey yok diye hatırlıyorum. Bu arada puan durumu da ligde şu anda bu şekilde 56 puanla birinciyiz. Kayserispor karşısında da penaltıdan bir gol bulmuşuz. Onu göstermeye gerek yok. Uzaktan harika bir gol. Nasıl bir gol o? Sağ çaprazdan free kick golü. İnanılmaz bir gol atıyor uzaktan 80. dakikada. Maçı da 2-1 kazanmışız. O gol neydi beyler öyle? Haftanın takımında da yer alıyoruz bu arada. Hatay karşısında da 2 golümüz var. Berat'ın arapasında arkaya sarkıyor uzaktan. Karşı karşıya harika bir bitiriş. Moura soldan geliyor. İçeriye harika bir pas kafayla bitiriyor uzaktan. Ve Hatayspor karşısında 4-3 kazanıyoruz. Ve bu maçla birlikte şampiyon oluyoruz arkadaşlar. Trabzonspor şampiyon, uzaktan harika golleriyle Trabzonspor'u şampiyon yapıyor. İnanılmaz. Daha ligin bitmesine 3 maç var. Bu 3 maçta formalite olacak bizim için. Şampiyon oluyoruz. 32 maçta 21 golümüz var. Daha lig bitmedi. Bakalım sezon sonunda kaç gol atacağız toplam. Ligin son maçında da araya giriyoruz ve Fenerbahçe'ye golümüzü atıyoruz. Ve bu maçı da kazanmamışız. 2-2 berabere bitmiş. İstatistiklerimize geldiğimizde 32 maça ilk 11'de başlayıp 22 gol, 5 asistlik bir performansla oynamışız. Toplamda 35 maçlık bir serüvenimiz var Trabzonspor'da. Özelliklerimiz şu anda bu şekilde. Mevcut yeteneğe baktığımda da 145 olmuş arkadaşlar. Piyasa değerimiz de 18,5 milyon euro ile 56 milyon euro arasında. Bayağı <laughs> açık bir fark. Ve Süper Lig'e geldiğimizde şampiyon uzaktanlı Trabzonspor şampiyon oluyor arkadaşlar. 75 puanla şampiyonuz, ikinci Fenerbahçe. Ardından Beşiktaş, Galatasaray, Rize ve Bandırma olarak geliyor. Bandırma da Konferans Ligi'ne gidiyor. Küme düşen takımlarda da Antalyaspor, Hatayspor ve Kayserispor var. Sezonun forvetine baktığımızda Sezonun forveti, Süper Lig'in forveti uzaktan kaleyi bulan oluyor. 25 yaşında 33 maçta 22 gollük bir performansla sezonun forvet oyuncusu oluyor. Gol krallığına geldiğimizde de yine uzaktan ödülün sahibi oluyor. Gol kralı 22 golle, arkasından Enis Destan geliyor. Eyüpspor'a gitmiş Enis Destan da 17 gol atmış. Üçüncü de Oscar geliyor, Fenerbahçe'nin 22 yaşındaki genç yeteneği diyelim. İspanyol. Sezonun golü de Ankara Gücü'ne attığımız bu free kick golü oluyor arkadaşlar. Gerçekten harika, efsane bir goldü bence. Şok olmuştum izlerken. Sezonun golü seçilmiş. Sezonun menajerinde de Giorgio Contini var. Trabzonspor'un menajeri. Yani bizim menajerimiz, teknik direktörümüz. Sezonun oyuncusu da Galatasaray'dan Lucas Assadi seçiliyor. Sol kanat oyuncusu. 7 gol 6 asisti var. İkinci Barış, üçüncü de Brahan Gruda Beşiktaş'ta. Bizi niye sezon oyuncusu seçmediniz ki? Sezonun takımında da Santrafor'da yer alıyoruz. Bu şekilde görüyorsunuz. Seneye Trabzonspor'da kalırsak gideceğimiz yerlere bir bakalım. Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Şampiyon olduğumuz için Liverpool şampiyon olmuş bu sene Barcelona karşısında. Avrupa Ligi'nde de Manchester United şampiyon oluyor. Konferans Ligi'nde de Bournemouth Torino karşısında şampiyon oluyor. Seneye Şampiyonlar Ligi'nde oynamayı umuyorum. Trabzon'da mı kalacağız? Belki yurt dışına bile gidebiliriz yani. Nerede kalacağımız hiç belli değil. Durumlar bu şekilde şu anda. Bu arada uzaktanla birlikte Türkiye milli takımında olduğumuz için 2030 Dünya Kupası'na gidiyoruz arkadaşlar. Grubumuz A grubu, şu anda Güney Kore, Peru, Sırbistan ve biz varız grupta, A grubunda. İlk maçımızda Güney Kore karşısında olacak 5 gün sonra, bakalım bizi oynatacak mı hocamız? Milli takımın başında da Stefano Pioli var. Yine İtalyan bir teknik direktör getirmişler milli takımın başına. Güney Kore'yi de ilk maçta 4-2 yeniyoruz ve aradan uzaktana pas geliyor. Uzaktan Güney Kore karşısında golünü atıyor. Dünya Kupası'ndaki ilk golü. Kariyerimiz adına çok olumlu işler devam ediyor. Teknik direktörümüz Pioli'den de açıklama var. Bu maçı da kazanacağız demiş. 16 Haziran 2030'da da Avrupa Birliği'ne dahil olan ülkelerin bildirimleri geldi. Strateji oyunu mu oynuyoruz acaba? Ne oldu bir anda? Peru karşısında da 0-0 berabere kalıyoruz. Sırbistan ile oynadığımız maçı da 3-0 kazanıyoruz. 65. dakikada oyuna girmişiz ama golümüz yok. Galatasaray'da da bir <laughs> forvet rejeni var. Ahmet Güler diye. Arda Güler'in kardeşi falan mı acaba? Ve 7 puanla A grubundan çıkmayı başarıyoruz. Birinci torbadan da kuraya girecekmişiz. Dünya Kupası ikinci turunda rakibimiz Fransa oluyor arkadaşlar. İkinci tur maçında da Fransa 2-0 bizi yeniyor. Mathys Tel ve Mbappe'nin golleriyle.
Biz de 45+3'te oyuna dahil olmuşuz. 6.3 puanla oynamışız. Kötü bir performans. Dünya Kupası finalinde de şampiyon uzatmalarda Hollanda olmuş arkadaşlar. Goller de bu şekilde. Stefano Pioli de Türkiye'den kovulmuş arkadaşlar. Dünya Kupası'nda ikinci turda elendik Fransa'ya. Üzgünüz. Hoca da gitti. Ve biz sezon sonuna geldiğimiz için çarkımızı da bir çevirelim isterseniz. Bakalım bu sezon sonuna ne eklenecek? Oo, başka bir şey geldi arkadaşlar. <laughs> Bitiriciliğe artı 2 ekliyoruz. 15 bitiriciliğimiz var. 15'i de 17 yaptığımızda şu an mevcut yeteneğimiz 146. Önerilen 144, niye öyle olduğunu bilmiyorum. Düzenlemeyi durdur dediğimizde sezon sonu özelliklerimizde bu şekilde birer puan eklemiştik videonun başında. Yani ne kadar gerçekçi oldu ne kadar olmadı bilmiyorum ama bir anda bir sıçrama yaşadık kariyerimizde. Bence güzel de oldu ya, eğlenceli olması adına böyle bir şey yapmamız gerekiyordu ki Pendik'le Süper Lig'e çıkarması o golle bir başarıydı, bir ödülü hak ediyordu bence. Öbür türlü de sürekli Anadolu kulüplerine git gel yapacaktık. Böyle sürecekti kariyerimiz. Bakalım bu saatten sonra kariyerimiz nasıl şekillenecek? Hep birlikte göreceğiz. Bu sene Dünya Kupası olduğu için bu bölümü bir sezonda tutacağım arkadaşlar. Bir de vakit çok fazla vaktimi aldığı için ben de uzatmak istiyorum. Yorumlara da yazıyorsunuz zaten. 2 sezon, 3 sezon, 5 sezon olsun hatta diye. Ama vakit bulmakta zorlanıyorum. Bir de hani saatlerimi alıyor bu videoları çekmek benim. Çünkü videoyu çektikten sonra bir de bunun edit kısmı oluyor arkadaşlar. Beni umarım anlamışsınızdır. Bu bölümlükte bu kadar olacak. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın bana destek olmak istiyorsanız. Bir de bildirimleri açarsanız diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Farklı içerikler de yapmayı düşünüyorum bu arada. Hani öyle bir isteğiniz olursa onu da yorumlarda belirtin lütfen. O zaman bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.